Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Kasım iki bin yirmi beş Klan Savaş Ligi'nin dördüncü günü olması lazım. Aynen dün üç yaptık. Bugün dördüncü günü saldırılarını canlı kanlı bir şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Tarihlerimiz altı Kasım yirmi üç elli üç. Daha yeni geldim arkadaşlar eve. Yani yeni değil de bir on birde gelmişimdir. Bir duş falan. Sonra direkt şeye geldim abi. Videoya girdim. Sizlere bir video çekeyim dedim. Aşırı yorgunum abi. Var ya, lig olmasa video çekmezdim, atmazdım. Ama lig var diye mecburiyetten giriyorum arkadaşlar. Oyunda beni eklemek isteyen arkadaşlarım varsa I D'm şu şekilde beni ekleyebilirler. Hatta şuradan biri eklemiş. Ekleyenleri arkadaşlar kabul ediyorum. Bunlarla ilgili bir video da çekeceğim. Bakalım arkadaşlarımın köyleri nasıl, beni ekleyen arkadaşların köyleri nasıl, onunla ilgili de bir video çekeceğim. Köylerinizi inceleyeceğim. Yani inceleme dediğim, beni ekleyen arkadaşlarımın köylerine bakacağım, inceleyeceğim. Neler yapmışlar, ne yapmışlar, nasıl etmişler falan, nasıl ilerlemişler. Bunlara bakacağız. Hep birlikte bir göz gezdireceğiz diyebiliriz. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanala abone olup şu videoda temizinden bir like atarsanız mükemmel olur. Kusura bakmayın abi, aşırı yorgunum. Aklıma var ya hiçbir şey gelmiyor. Konuşacak hiçbir şey gelmiyor. Bir an önce şu videoyu bitireyim. Videoyu yüklemeye alayım. Sonra yatayım abi, uyuyayım. Sabah altıda devam. Kalkacağız. Şimdi abi savaşın bitmesine yirmi iki dakika kalmış. Son anda yetiştim. Yani bunu bakıyordum zaten arkadaşlar telefondan. Savaşın bitmesine ne kadar var diye ona göre bir giriş yapacaktım. Rakibimiz on beş saldırıda on beşini kullanmış. otuz altı yıldız almış. Biz on beş saldırıda on ikisini kullanmışız. otuz iki yıldız almışız. Şimdi ben bir üçlük atarsam otuz beş olacak. Diğeri de bir iki yıldız, bir yıldız falanlar pişmanlar alırlarsa rakibi yakalamış olacağız. Rakibimiz Entemallim klanı. Yani şu, şu an birinci olan klan değil mi? Bakayım. Yok, ikinci olan klan. İkiye düşmüşler. Dün biz birle, yani birinci sıradaki dün ikideydi. Bu ikideki birdeydi. Şimdi bu ikiye düşmüş. O yüzden böyle bir şey var. Şimdi abi yıldıza mı saldırsak, şuraya mı saldırsak? Şimdi iki yıldız alma ihtimalimiz de var. Ama ben burayı üçlerim abi. Her türlü üçlerim diye düşünüyorum. Ama şimdi korkuyorum da abi. Üçleyemezsem klancak bana sövebilirler. Sayabilirler. O yüzden abi buraya mı saldırsam diye düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Çok kararsızım. Neyse saldır arkadaşlar. Korkanın çocuğu olmaz derler. Korkarsak olmaz abi. Şimdi biz buradan korktuğumuz takdirde harbiden olmaz. Şimdi ben buraya birlik güler büyüler falanlar pişmanlar her şey tamamsa saldır diyorum, gitsin abi. Hakkımızda hayırlısı. Aldık aldık, alamadık.
Bizi alırlar abi aşağıya. Şimdi şuradan kraliçeyi bıraktım. Özelliğini patlattım. Tamam mı abi? Şuradan da kralı bırakıyorum. Çaprazdan saldıracağım arkadaşlar. Neden çaprazdan saldıracağım? Çünkü şu ateş açarlar bize çok sıkıntı yaratabilir. Şuradan Barbar Kral'ın hemen özelliğini bastım. Zeppelin'imi sağa gönderdim. Şimdi biraz gitsin gitsin gitsin. Şurada bir özellik patlatacağım. Tamam mı abi? bir, iki, üç. Hop. Şuradan da hemen bir şey atalım. Tamam. Oradan monoliti de almaya çalışacağız. Güzel. Ateş açarları alır mısın? Alırsın sen. Oğlum aslansın sen. Aslan alırsın. Kraliçe yattı. Ateş açarı alamadık lan. Aslan değilsin. Lafımı geri aldım. Abi ne oluyoruz abi? Şuraya bir dondurma atacağım. Şampiyon kardeş orada güzel bir ilerlesin. Şampiyon kardeş ilerle, şampiyon ilerle, şampiyon aslanım şampiyon ilerle. Şimdi senden de lafımı geri almayayım şampiyon. Can bas, can bas, şifacılar can bas. Buraya üçlememiz lazım. Bura üçlenmezse bizi üçleyecekler. Şifacı öldü mü lan? Oğlum tepedeki okçular gibi niye terk ettiniz lan? Allah'tan da pek bir şey kalmamış abi. Bir tane şey var. Hava savunması var. Şampiyon ayakta. İskeletler bizi hiçbir şekilde oyalamayacak. Abi şuna baksana. Tek boynuzlu at ejderlere can basıyor. Mükemmel abi. Tam on on ortam. Duvarları da fullledik zaten. Daha ne istersin ki abi? Buraya da bir üçlük attık. otuz beş yıldıza da ulaştık. Altlardan da iki iki aldıkları zaman tamam abi, savaşı her türlü kazanırız. Gerçi o kadar ben matematik yapmıyorum da kazanırsak kazanırız abi. Kaybedersek de kaybederiz. Sıkıntı ne yani arkadaşlar. Savaş haritası diyelim. Şöyle bir gözcülük yapalım. otuz beşe otuz altı oldu. Şu altlardan abi şu Göktürk kardeşim bir üçlük attığı zaman tamam abi, zaten savaş bizde ya. Yukarıda da bir Alperen'in köyü kalmış saldırmayan. Onlar da saldırır diye ümit ediyorum. Saldırmazlarsa bu şekilde patlarız abi. Temizinden patlarız. Arkadaşlar köydeki bütün duvarları fullledim. Şimdi ne yapıyorum? Şunlara basıyoruz işte yavaştan yavaştan. Minyon Prens'e bastım az önce, videodan önce. Şöyle göstereyim. Minyon Prens'i yetmiş beşten yetmiş altıya gönderdim. Bunu doksan yapacağım. Hızlı bir şekilde işte kalanları da savunmaydı, bombaydı, oydu buydu. Bu şekilde ilerliyoruz. Sizlerle birlikte bir kupalı savaş yapalım.
Şansımıza bakalım. Üçlük atabilecek miyiz bugün? Atamayacak mıyız? Göreceğiz. Abi nasıl düzenler? Bu düzeni ben daha önce var ya hayatımda hiç görmemişim bu düzeni. Bu düzeni nereden getirdiler bilmiyorum ki abi. Şu girişe bir adet öfkelendirme Zeppelin'i hızlı bir şekilde sahaya sürüyorum abi. Burada taktik yapmayacağım. Şuradan hemen gönderdim. bir, iki, hop, üç, tamam mı? Şuradan da abi, ama bugün fark ettiniz mi? Zeppelin'i binaya gönderebiliyoruz arkadaşlar. Bu büyük bir başarı bizim için. Daha öncelerinde Zeppelin'i binaya bir türlü gönder, yani dünkü videomuzda Zeppelin'i binaya bir türlü gönderemiyorduk. Bugün şükürler olsun abi. Ne yaptık? Hayır mı işledik? Ne yaptıysak Zeppelin'i binaya gönderebiliyoruz. İyi güzel ama şeyde olmasa abi. Şu donmalar etmeler olmasa, klan kalesindeki o muhabbete takılmasak, daha güzel ilerlesek diyeceğim ama işte şuraya bir adet dondurma atıyorum abi. Orada maksat orayı dondurabilmek. Donsun oraya. Şampiyon özelliğini basacağım. Şampiyon görünmez ol. Tak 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 vur oralara şampiyon kardeş. Vur oralara. Vur, indir onları aşağıya. İndir onları, sen inme. İndir onları şampiyon. Şampiyonun canı gitti. Şampiyonun kendi de gitti. Şampiyon da gitti arkadaşlar. Havaya vuran bir çoklu okçu kulesi kaldı. İşte bir de hava savunması kaldı. Abi hepsi havaya vurmaya kalmış zaten. Kraliçe yatmış. iki üç dört tane ejder var. Abi yüzdesi yüksek bir şey olacak ama üçlük olmayacak şansımıza. Şu hava savunması olmasaydı belki bir ihtimal o X şeyini şey yapardık, alırdık diye düşünüyorum ama X şey de abi çok felaket vuruyor. Uzaktan vuruyor. Abi bunlar bizi yer abi. yüzde doksanla iki yıldız. Maalesef yüzde doksanla iki yıldızda kaldık arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir saldırı daha atalım. Bu sefer inşallah üçleriz diye düşünüyorum ama şöyle bir bakıyorum abi, biz burayı yiyemeyiz ya. Bura bizi yer. Burada binaya bile gidemeyiz. Bakın demedi demeyin abi. Demedi demeyin. Burada biz binaya bile gidemeyeceğiz. Çünkü adam bu düzeni sen nereden buldun da yaptın abi ya? Lan bu düzenler bizde yok. Daha önce hiç karşılaşmadım düzenler. Şurada bir özellik patlatacağım arkadaşlar. Zeppelin birazcık şey olsun. Gitsin. bir, iki, üç. Tamam mı abi? Oralarda donacaktır, edecektir. Binayı alacağızdır.
Güzel hava patlatıcısını da aldık abi. Tamam mı? Şuradan da şampiyonu sahaya süreceğim. Maksat oradaki şeyleri indirsin. Çizmeleriyle. İçeriye doğru bir koridor oluştursun bize. Şampiyon da yattı abi. Tertemiz. on numara beş yıldız. Şuradaki şeyler abi, klan kalesinden çıkan askerler var ya, deli ediyor beni ya. Bu saldırı niye bu kadar çabuk bitti abi? Şöyle bir gözcülük yapalım. on üç dakika kalmış arkadaşlar. Herhangi bir saldıran eden maalesef yok. Maalesef böyle bitecek gibi duruyor. Ulaşamadılar herhalde arkadaşlara. Ulaşılmayınca böyle patlıyoruz abi. Bak burayı üçlerim. Bura tam benim kalemim. Buradan at. Nereye üçlüyorsun? Daha hava patlatıcısını indiremedim ben. Şunu da gönder. Şunun bas özelliğini abi. Monolit mi varmış lan orada? Zeppelin'i de sahaya sürelim abi. Şurada bir özellik. bir, iki, üç abi. Ejderler klonlanacak ama yapacak hiçbir şey yok ya. Balonlar klonlandı lan. Ejderler niye şey olmadı? Ejderler uzakta mıydı? İşte klan kalesi abi. Şu klan kalelerinden abi. Niye şey atarsınız ki ya? Buz golemi atmayın abi şu klan kalelerine ya. Abi deli ediyor beni şu buz golemi ya. Donuyor. Git bazen zeplin takılıyor abi. Vallahi deli ediyor insanı ya. Lan pek de bir şey kalmadı ha. Üçleyemeyeceğiz gibi. Lan ne olacak üçleyemesek de bize mi kaldı abi? Tasası boş ver. Şu alt taraf kaldı sadece arkadaşlar. Alt tarafı alır mıyız? Kraliçeye biraz cam basılsa abi, gerçi okçu kulesine dayanır. Canı full olsa okçu kuleleri ne dayanır. X'yi çok vuruyor şu anda kraliçeye. Heh. Şimdi canı birazcık dolacak. Yeşile geldi. Güzel. Okçu kulelerini aldık. Bir tek kaya saçar falan işte. Onlar bunlar kaldı. Bunları her türlü alırız abi biz. Orada da duvar açıkmış. O duvar açığından içeri girer bu. Kraliçe ilk hava savunmasını, sonrasında da kaya saçarı alır. İşte kraliçe farkı abi. Kraliçe farkı. Kraliçe ayaktaysa tertemiz.
Şuradan bonusumuzu da alalım. Daha fazla savaş yapmamıza gerek yok arkadaşlar. on dakika kalmış. Henüz daha saldıran neden yok. Neyse abi. Zaten yarınki videoda onu görmüş oluruz. Ya kaybettik ya kazandık. Ona bakmış oluruz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.